Göller bölgemiz kurak bir döneme girdi ve yoğun bir şekilde kuraklığı bölgemizde yaşıyoruz. E, bu da tabii bizim e, yer, yerüstü sularımızı ve yeraltı sularımızı e, gerçekten e, artık kritik seviyeye getirmiş durumda. E, bizler Yeşilova'da e, özellikle yeraltı sularının e, çekilmesinden kaynaklı Salda Gölü'nün de e, artık hızla e, su seviyesinin düşmesine neden olduğunu biliyoruz. Bunda tabii en temel etkenlerden birisi ve, ve yapılması gereken aslında e, teke yöresi olarak bildiğimiz bu bölgede özellikle küçükbaş hayvancılığı özendirerek, ki bu konuda da çalışmalar e, var ama daha da ilerletmemiz gerekiyor. Çünkü teke yöresi olarak e, yıllardır süregelen bölgemiz e, bitki örtüsü bakımından da e, bu bölgeye uygun. E, ama büyükbaş hayvancılığı çok fazla e, bölgede yaydığımız için de e, büyükbaş hayvancılığın e, beslenmesi konusunda bazı sıkıntılar yaşanıyor. Tabii o da yem bitkileri özelinde bir artışa yol açmış durumda. Özellikle çok su çeken mısır gibi, soya gibi bitkiler, pancar gibi bitkiler şu andaki kuraklık dönemi yaşadığımız dönemde sularımızın ekonomik kullanılması konusunda sıkıntılar yaratıyor. Az su çeken bitkilere dönüşümün sağlanması lazım. Biz Yeşilova'da özellikle dünya mirası olan Salda Gölü'nde bunu çok hissettik ve hissediyoruz. Özellikle bu yaz e, su seviyemizde çok hızlı bir e, geri çekilme oluştu. Yani Salda Gölü'müzde kaybetme riski oluşabilir. Bunda ne yapabiliriz? E, bir kere Salda Gölü havzasında bizim belediyemizin e, kontrolünde olan barajlardan biz çok su çeken bitkilere vermiyoruz. E, vermediğimiz zaman da bunları eken ve ekonomik olarak da hak verdiğimiz üretici e, yeraltı sularına yüklenmekte. Tabii yeraltı sularına yüklendiği zaman da Salda Gölü havzasında yeraltı sularının seviyesinde bir alçalma oluyor ve bu da Salda Gölü'nün çok hızlı çekilmesi neden oluyor. O yüzden e, hayvan e, çeşitliliği e, ve bitki deseni konusunda çok hızlı bir şeyler yapmak gerekiyor. E, ben bütün e, Türkiye'nin Tarım Bakanlığı'nın bu konuda hızlı bir çalışma yapacağına inanıyorum. Çünkü Salda Gölü gerçekten riskli duruma geldi. Evet, Salda Gölü'müz bu sene üç dört metre çok hızlı bir şekilde çekilme oluştu sularında. Dünyanın nazar boncuğunu kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. O yüzden havza su yönetimi, alan yönetimi konusunda e, Salda Gölü'ne biraz daha ilginin artması gerekiyor. Ben ilgilerin bunu e, gerçekleştireceğine yürekten inanıyorum.